Two years.
Aksiyon, dram ve savaşın gerçek yüzü. Bugünkü videoda hemen hemen her bölgede şu anda izleyebileceğiniz Netflix'teki en iyi savaş filmlerine ve dizilerine göz atıyoruz. Hız kesmeden ilk yapımdan sıralamaya başlıyoruz. İlk yapımımız Birinci Dünya Savaşı sırasında geçen Alman filmi Batı Cephesinde Yeni Bir Şey Yok. Vatanseverlik coşkusuyla orduya katılan genç bir askerin siper savaşlarının acımasız gerçeğiyle yüzleşmesini anlatıyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihli kitaptan uyarlanan film son yılların en çarpıcı ve duygusal olarak en yıkıcı savaş filmlerinden biri. Kanlı ve kaotik bir atmosfer sunarken izleyicide hiç azalmayan bir korku ve rahatsızlık duygusu bırakıyor. Pek çok savaş filmi kahramanlık üzerine kuruluyken bu yapım savaşın anlamsızlığını ve yıkıcılığını güçlü bir şekilde gözler önüne seriyor.
الدواعي بالوضع ثابت.
Sıradaki filmimiz Irak'ta geçen sert ve yoğun bir savaş aksiyon filmi Musul. Gerçek olaylardan uyarlanan yapım, şehirlerini geri almak için ölümüne savaşan seçkin bir Irak SWAT ekibinin hikayesini anlatıyor. İlk sahneden itibaren yakın mesafeli çatışmaların şiddetiyle yüzleştiğiniz film, modern şehir savaşlarının en ham halini ekrana taşıyor. Askerlerin kararlılığı, aralarındaki yoldaşlık ve sokak sokak süren çatışmalar onu Hollywood'un daha cilalı savaş anlatılarından çok net bir şekilde ayırıyor. Bir basamak daha ilerliyoruz ve şimdi karşımızda Danimarka yapımı etkileyici bir savaş draması var. Savaşın Gölgeleri. Gerçek olaylardan esinlenen film, İkinci Dünya Savaşı sırasında yapılan trajik bir müttefik bombardımanı sırasında yolları kesişen okul çocukları, siviller ve savaşçıların hikayesini anlatıyor. Sessiz insanlık anlarını ani ve yıkıcı şiddetle dengeleyerek hem gerilimli hem de yürek burkan bir deneyim sunuyor. Büyük savaşlara ve askerlere odaklanmak yerine savaşın sivil maliyetini ön plana çıkarıyor. İyi niyetli askerlerin bile eylemlerinin felaket sonuçlar doğurabileceğini hatırlatıyor. Bu da filmi günümüzde bile oldukça güncel kılan en önemli noktası.
As a neutral country, we are the second wave of Irish soldiers to be sent into the Congo.
Sırada bir başka aksiyon dolu bir savaş filmi var. bin dokuz yüz altmış birde Kongo'da gergin bir çıkmaz sırasında sayıca kat be kat üstün düşman kuvvetleri tarafından kuşatılan küçük bir İrlandalı Birleşmiş Milletler Barış Gücü Birliği'nin gerçek hikayesini anlatıyor. Çoğu kişinin adını bile duymadığı bu çatışma cesaret, direnç ve liderlikle dolu tam bir mazlumların savaşı öyküsü. İkinci Dünya Savaşı'nın sık gördüğümüz cephelerinden farklı, ferahlatıcı bir perspektif sunuyor. Hatta bu film yıllar sonra İrlandalı askerlerin kahramanlıklarının resmen tanınmasına bile katkı sağlıyor.
Şimdiki filmimiz iç savaşla parçalanmış isimsiz bir Batı Afrika ülkesinde geçiyor. Hikaye acımasız bir savaş ağasının emrinde çocuk asker olmaya zorlanan genç bir çocuğu konu alıyor. Film savaşın vahşetini ya da en savunmasızların yaşadığı psikolojik yıkımı göstermekten asla kaçınmıyor. Ordulara veya uluslara değil, doğrudan insanların hayatlarına ve kaybolan masumiyetine odaklanarak savaşı en kişisel ve en yürek burkan haline indiriyor. Netflix'teki en etkileyici savaş filmlerinden biri olan bu yapım oldukça sarsıcı ama kesinlikle izlemeye değer bir deneyim sunuyor. Norveç'in gizli hazinelerinden biri Narvik. Film bin dokuz yüz kırk yılında Alman işgaline karşı verilen Narvik Muharebesi'ni konu alıyor. Stratejik bir demir cevheri limanını korumaya çalışan Norveç kuvvetleri ve müttefiklerin mücadelesi İkinci Dünya Savaşı'nın az bilinen ama çok kritik anlarından birini perdeye taşıyor. Belki Netflix'teki en büyük savaş filmi değil ama karlarla kaplı atmosferi, sürekli hissettiren gerilimi ve tarihte gölgede kalmış bu hikayeyi işlemesiyle kesinlikle izlemeye değer kılıyor.
All denne tiden som bare går og går og vokser seg til noe så ubegripelig og skremmende stort.
Norveç'ten çıkan bir diğer gizli hazine ise bu mini dizi. Aslında iki bin yirmi iki yapımı bir film olarak çekilmişti ancak Netflix tarafından satın alındıktan sonra üç bölümlük bir mini diziye dönüştürüldü. Hikaye ikinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle hayatları alt üst olan ve Atlantik boyunca tehlikeli ikmal görevlerine sürüklenen ticaret denizcilerin etrafında dönüyor. Bu yapım cephelerde geçen tipik bir savaş dizisi değil. Aksine savaşın sıradan insanlar için ne kadar ölümcül olabileceğini gözler önüne seriyor. Aynı zamanda ticaret denizcilerinin genellikle unutulan ama kritik önem taşıyan rollerine de dikkat çekiyor. Kısacası bize savaşın yalnızca cephelerde değil, hayatın her alanında yaşandığını hatırlatan etkileyici bir yapım oluyor.
Van Staveren.
Jawohl, Hauptmann.
Sie werden nach Holland verlegt.
Sırada gerçekten iyi işlenmiş bir yapımı var. Kayıp Savaş. Film bin dokuz yüz kırk dörtteki önemli ama genellikle göz ardı edilen bir muharebe sırasında geçiyor ve yolları kesişen üç farklı karakterin hikayesini anlatıyor. Büyük ölçekli savaş sahneleriyle daha samimi, karakter odaklı anları başarılı şekilde harmanlıyor. Üstelik çoğu savaş filminden farklı olarak tek bir bakış açısına saplanıp kalmıyor. Cephedeki askerleri, düşman hattının gerisindeki direnişçileri ve savaşın ortasında hayatta kalmaya çalışan sivilleri de işliyor. Yani savaşın ne kadar farklı yüzü olabileceğini güçlü bir şekilde gösteriyor. Netflix'te bulabileceğiniz en iyi ikinci Dünya Savaşı yapımlarından biri diyebiliriz.
However dark the night, however dim our hopes.
Inbound four.
Bir sonraki filmimiz Boyun Eğmez. Bu yapım imkansız zorluklara karşı verilen inanılmaz bir hayatta kalma mücadelesinin gerçek hikayesini anlatıyor. Filmde İkinci Dünya Savaşı'nda bombardıman subayı olan olimpiyat koşucusunun bir uçak kazasından kurtulmasını, haftalarca denizde sürüklenmesini ve ardından Japon esir kampındaki acımasız koşullara rağmen hayatta kalışını izliyoruz. Tam anlamıyla bir savaş filmi olmasa da savaşın bıraktığı derin izleri ve insan ruhunun en karanlık zamanlarda bile dayanıklılığını çok güçlü şekilde yansıtıyor. İlham verici, dramatik ve kesinlikle izlemeye değer bir yapım.
Come here. This is our war, not yours.
Şimdiki filmimiz bin dokuz yüz doksan üçte yaşanmış gerçek bir olayı anlatıyor. Kara Şahin düştü. İki Kara Şahin helikopterinin Somali'nin Mogadishu kentinde vurulmasıyla başlayan olaylar askerleri yoğun bir şehir savaşının tam ortasına sürüklüyor. Film modern savaşın kaotik ve acımasız yüzünü çok gerçekçi bir şekilde yansıtıyor. Amansız temposuyla izleyiciyi adeta çatışmanın içerisine çekiyor. iki binlerde çıkmış en iyi savaş filmlerinden biri diyebiliriz.
God created everything, right? The heavens, seven seas, Marine Corps.
Sırada tüm zamanların en iyi iki savaş dizisinden ilki var. Pasifik. Destansı mini dizi ikinci Dünya Savaşı'nın Pasifik cephesinde acımasız savaş alanlarında mücadele eden A B D deniz piyadelerinin hikayesini anlatıyor. Dizi hem devasa savaş sahneleri hem de samimi, insana dokunan anlarla dolu. Pasifik cephesinin tüm kaosunu ve insan kaybını gözler önüne sererken bireysel askerlerin deneyimlerine de odaklanıyor. Ama ne kadar etkileyici olursa olsun bir sonraki yapımımız bu diziyi geride bırakmayı başarıyor.
It's been two years since I seen home. Two years.
Sondan bir önceki yapımdayız ve karşımızda savaş dizilerinin altın standartı yer alıyor, Kardeşler Takımı. Dizi beş yüz altıncı Paraşüt Piyade Alayı'nın A B D'deki zorlu eğitiminden Normandiya çıkarmasına, Ardenler Muharebesi'nden ikinci Dünya Savaşı'nın Avrupa'daki son günlerine kadar geçen süreci anlatıyor. İnanılmaz sürükleyici ve duygusal bir yapım, gerçekçi dönem detayları ve göz alıcı savaş sahneleriyle dünya standartlarında prodüksiyon değerine sahip. Her bölüm bir öncekini daha güçlendiriyor ve sadece askerlerin verdiği savaşları değil, bu savaşların zihinleri ve ruhları üzerindeki etkilerini de gözler önüne seriyor. Muhtemelen şimdiye kadar yapılmış en iyi savaş dizisi ve tüm savaş dizileri severlerin mutlaka izlemesi gereken bir iş. Her hafta sizler için dijital platformların derinliklerine inerek izleyebileceğiniz en iyi içerikleri paylaşıyorum. Abone olarak keyfini çıkarabilirsiniz.
Ve geldik son yapımımıza. Netflix'te gizli bir hazine sayılabilecek Göremediğimiz Tüm Işıklar. Aksiyon dolu bir dizi değil ama son derece güçlü ve izlenmeye değer. Nazi işgali altındaki Fransa'da ikinci Dünya Savaşı'nın son günlerinde kör bir Fransız kız ile genç bir Alman askerinin hayatlarının kesişmesini anlatıyor. Hem görsel olarak büyüleyici hem de oldukça duygusal bir yapım. Savaş ağırlıklı bir dizi olmasa da o dönemde hayatı şekillendiren tehlike, ahlaki ikilemler ve direnci başarılı bir şekilde yansıtıyor. Netflix'te mutlaka görülmesi gereken mükemmel bir iş. Evet, bugünkü listemiz sona erdi. Netflix'te izleyebileceğiniz en iyi savaş yapımlarından bahsettik. Aralarından daha önce izlemiş olduğunuz veya bu videodan sonra izlemeyi düşündüğünüz yapımlar var mıydı? Yorum kısmında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.